Hepinize merhaba. Tarih F M'e hoş geldiniz. Bu podcast'imizde bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nden, yani Kara Perşembe'den bahsetmeye çalışacağım. Hazırsanız buyurun. bin dokuz yüz on dört tarihi ile bin dokuz yüz on sekiz tarihleri arasında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada en önemli figürler olarak Amerika'yı, İngiltere ve Almanya'yı görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na kadar dünyanın sömürgeci devleti olan İngiltere, savaş sonrasında kötü duruma giriyor. Özellikle de Dünya Savaşı'ndan hemen sonra İngiltere A B D'den borç para alıyor ve hemen ertesinde pound değer kaybediyor. Bu da ihracatın azalmasına neden oluyor. İhracatın az olmasıyla dışarı tarafa, dış ülkelere altın çıkmaya başlıyor. Altın kaçmaya başlıyor ve İngiltere yeniden borçlanmaya girmek zorunda kalıyor. Bu arada Almanya A B D'nin istediği savaş tazminatını ödeyemiyor ve ödeyemediği için de para basıyor. Almanya'nın bastığı bu para A B D tarafından kabul görmüyor. Bu durum Almanya'da hiperenflasyonun oluşmasına sebep oluyor. Almanya'da oluşan bu hiperenflasyon krizi bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde A B D'nin önerisiyle Dawes planı ile çözülmeye çalışılıyor. Bu Dawes planına göre A B D Almanya'ya kredi verecek, Almanya'da yapılandırmasını tamamladıktan sonra bu borcunu ödemeye başlayacak. Bu arada Amerika'ya baktığımızda Amerikan ekonomisinin bin dokuz yüz yirmi dört tarihi ile bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihleri arasında istikrarlı bir tablo izlediğini söyleyebiliriz. Bu tablonun takip edilmesinde Taylorizm dediğimiz bir ekonomi modeli etkili oluyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz Kara Perşembe'ye gelmeden önce isterseniz bu ekonomik akıma, Taylorizm'e bir göz atalım. Bilimsel yönetim ilkesi anlamına da gelen Taylorizm, Amerikalı iktisatçı ve mühendis Winslow Taylor tarafından bin sekiz yüz seksenlerde geliştiriliyor ve bin dokuz yüz doksan birde yayınladığı Bilimsel Yönetim İlkesi adlı eserinde ortaya koyuluyor. Taylor'ın öne sürdüğü ekonomik sisteme göre iş akışı analiz edilir ve sentezlenir. Taylorizm'de ana amaç ekonomik verimliliği ve işçi verimliliğini artırmak. Sisteme de adını veren Taylor'la bin sekiz yüz seksen ve bin sekiz yüz doksan yıllarında bu uygulamalar imalat sektöründe başlatılıyor. bin dokuz yüz onlu yıllarda ise etkinliğini zirveye ulaştırıyor. Taylor'a göre bir işin nasıl yapılması gerektiği yönetim tarafından en küçük ayrıntılarına kadar belirlendikten sonra işçilere öğretiliyor. İşin nasıl işleyeceği, işin nasıl uygulanacağı işçilere öğretildikten sonra iş yerinde üretimin hızlanması bekleniyor. Böylece oluşturulan etkin yönetim ile üretim sürecine ilişkin hiçbir karar işçilere bırakılmıyor. Yani üretim yöneticiler tarafından çok önceden planlanmış bazı kararlara göre yapılıyor. Böylece tüm üretim düzeyi tam bir denetim altına alınmış oluyor. Bilimsel Yönetim İlkeleri kitabında sıradan yönetim ile, yani geleneksel yönetim ile bilimsel yönetim arasına bir set çekiyor. İkisini farklı kulvarlara koyuyor. Ona göre geleneksel yönetimde yöneticiler işçilerin geleneksel becerilerine göre, geleneksel becerilerine bel bağlayarak işlerini yürütüyorlar. Taylorizm'de ise işçilerin yapacağı her hareket, işçilerin atacağı her adım genel kurallar içerisinde bir çerçeve içerisinde sunuluyor. Yani işçinin neler yapması gerektiği, neler yapabileceği planlanıyor. Yani genel anlamda bakarsak Taylorizm'de kuruluşlar, kurumlar işçileri gözetim ve denetimin en üst düzeye tutan kurumlar olarak görülüyor. Yani işçiler sürekli denetleniyorlar, sürekli gözleniyorlar. Yani aşırı otoriter bir durum söz konusu. Yapılacak işler, yapılan işler en küçük ayrıntısına kadar hesaplanıyor ve işçiler ona göre takip ediliyor. Yani işçinin işi iş. Sadece verilen iş. Ancak iş yeri sahibi ile işçilerin yüz yüze iletişimi bu sistemde yok. İş yeri sahipleri denetim ve kontrolü profesyonel yöneticilere bırakıyorlar. Taylorizm'de sorun şu ki işçiler sürekli ve zorunlu olarak aynı işi yapıyorlar. O işin dışına çıkmıyorlar, çıkamıyorlar. Bu çalışma şekli işçiler tarafından tepki görecek ve diyecekler ki biz işe ve kendimize yabancı bir hale düştük diyecekler. Neyse, Amerika'da kalmıştık. Amerika dünyanın kredi veren ülkesi konumuna geçiyor ve pek çok alanda da gelişme gösteriyor bu dönemlerde. O yıllarda A B D halkında az emek çok para politikası hakim. Yani az çalışalım ama çok kazanalım psikolojisi hakim. Bu şekilde Amerika'da işler çok güzel giderken Florida'da Florida gayrimenkul spekülasyonu dediğimiz olay gerçekleşecek. Florida'da gayrimenkullerinin değer kazanacağını düşünerek gayrimenkul yatırımı yapılıyor halk tarafından. Oradaki yatırım da on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde tropik kasırga sebebiyle batıyor. Gayrimenkullerin hepsi satın alanların elinde kalıyor. Bu ilk başlangıç olarak görülüyor ekonomik krizin başlamasında. Tabii ki sadece bu olay değil. Kriz neden çıktı diye bakacak olursak genel olarak anlatmak istiyorum. Öncelikle A B D şirketlerinin mali güçlerinden bahsedeyim. Birinci Dünya Savaşı'nın zorluklarını aşmak için Amerika'daki şirketler özellikle birleşiyorlar ve tekeller oluşturuyorlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına geldiğinizde A B D ekonomisinin yüzde ellisi iki yüz kadar holdingin yönettiği bir ekonomi haline geliyor. Bu hangi anlama gelir? Bir tane holding bile çökse, bir şirket bile çökse A B D ekonomisi sallanır demek. Ekonomik krizin A B D'de oluşmasında ikinci sebepse bankaların kötü yapılanması, kötü yapılandırılması. bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihine kadar A B D'li bankalar sağlam bir şekilde yasalarla oluşturulmamış. Bir de ekonominin bu şekilde yapılandırılamamasında A B D'nin başkanı Hoover'ın yöneticilikte tecrübesiz olmasını da sayabiliriz. Hoover yönetimine göre ekonomiye devlet Müdahalesi yapmak yanlış bir şeydir. Devlet elinden geldiğince ekonomiyi serbest bırakmalıdır. E, yönetimde bu şekilde düşünen bir sistem olunca ekonomiye devlet müdahalesi de çok geç oluyor. Müdahale de başarısız olmasına sebep oluyor. Aslında büyük ekonomik krizin başlamasında A B D'nin kredi veren ülke konumuna gelmesini de sayabiliriz. A B D kredi veren ülkeydi ama kredilerin geri ödemeleri A B D'ye yapılamıyordu. Sonuçta bir dünya savaşından çıkmıştınız. Sonuçta yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz gününe geldiğimizde A B D borsası dibi görüyor. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihine Kara Perşembe adını vermişiz. Ekonomik krizin başlamasından hemen sonra Hoover yönetimi görevden çekiliyor. Onun yerine büyük değişiklik vaat eden Roosevelt seçiliyor. A B D Başkanı Roosevelt bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz yedi arasında New Deals adı verilen uygulamayı plana koyuyor. Bu programa göre A B D ekonomisi tarihinde ilk defa devlet müdahalesi altına giriyor. Genel manada bakacak olursak oluşturulan yeni programın, yani New Deal'ın çok başarılı bir program olduğunu da söyleyemeyiz. Konumuza dönecek olursak kriz en çok sanayileşmiş şehirleri vuruyor. Buralarda işsizlik artıyor, evsizlik yüksek seviyeye ulaşıyor. İşsizler ve evsizler orduları oluşuyor. Bu süreçte bin dokuz yüz yirmi dokuza göre dört nokta iki milyon dolar yok oluyor. dört bin bankada batıyor. Dünyada yüzde kırk iki üretim, ticarette de yüzde altmış beş azalma oluyor. otuz milyon insan işsiz kalıyor. Büyük bir kriz bu. Piyasada para olmadığı için ekonomide değiş tokuş, yani takas özellikle önem kazanıyor. Kriz on yıl kadar sürecek. Tarım ürünlerindeki aşırı fiyat düşüşü çiftçiyi olumsuz etkileyecek. Çiftçiyi yok olma aşamasına kadar getirecek. Krizden madencilik sektörü en fazla etkilenen sektör olarak dikkat çekiyor. Çünkü talepler az, çok az kısma düşmüş. Peki dünya ekonomik krizini Almanya hangi şekilde yaşıyor? Biraz da buna bakalım. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra Almanya'nın borçları yeniden yapılandırılıyor ve bu plana Young Planı adı veriliyor. Almanya çok kısa süre içerisinde krizi yeniyor ve tam istihdama ulaşıyor ve krizi yenerek tam istihdama ulaşan ilk sanayi ülkesi olarak tarihe adını yazdırıyor. Tarım ürünlerinin ihracat mallarını yüksek fiyatlarına alarak onlara kendi sanayi ürünlerini satıyor. Böylelikle Amerika ve Fransa gibi ülkeler ılımlı çözümlere yönelmişken Almanya işsizleri de Nazilerin vaatlerine kanıyor. Dünya üzerindeki bu ekonomik bunalım, dünya üzerindeki bu ekonomik kriz İkinci Dünya Savaşı'na giden süreci de hızlandırmış oluyor. Peki dünya ülkeleri ekonomik krizi bu kadar ağır bir şekilde atlatmaya çalışırken Türkiye'de neler oluyordu? Biraz da onlara bakalım.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu dönemlerde korumacı politikalara yöneldiğini görüyoruz. Özellikle döviz ve dış ticarette devlet denetimi oldukça artıyor ve ithalatta kısıtlamalara gidilmek zorunda kalınıyor. İhraç mallarına standartizasyon yani kalite kontrol getiriliyor. Bunun için de bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Türk Ofis kuruluyor. Tam bu dönemlerde malını alan ülkenin malını satın alma anlamına gelen clearing ve takas sistemi uygulanmaya başlıyor. Bu clearing sistemi ülkelerin kendi aralarındaki alışverişi mallarla ödemeleri. Yani senin malını alan devletin, sen de malını al anlamına gelir aslında. Çünkü piyasadaki paranın değeri belli değil. Daha doğrusu piyasada para yok. Devletler arasında yapılan takas usulü de bazı kurumlar tarafından yapılıyor. Clearing kurumları olarak da merkez bankaları kuruluyor ya da clearing ofisleri piyasaya çıkıyor. Sonuçta ülke sanayisini güçlendirmek için ve tasarruf sağlamak için yerli malına önem veriliyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde yerli malı haftası ilan ediliyor. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Hemen sonrasında Milli Ticaret ve Tasarruf Cemiyeti kuruluyor. Son olarak bir şey söyleyecek olursak bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'nın hemen sonrasında Amerika'da oluşan toplumsal düzen ile ilgili yapılan roman John Steinbeck'in Gazap Üzümleri. Okumanızı tabii ki de tavsiye ediyorum. Bu podcast'imizin de sonuna geldik. Bu bölümde dünya ekonomik krizini yani Kara Perşembe'yi ve sonrasını anlatmaya çalıştım. Görüş, düşünce, eleştiri ve yorumlarınızı tarihfm at gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bam bam tarihfm, tarihfm.